Yani herkesin de hakkını yemiş olmayalım. Küresel ısınma diyorlar. Değerli hocam, ben bir klinisyen olarak söylüyorum. Benim alanım değil, haddimi bilirim ama bu konularda gerek Ankara'da olsun gerek İstanbul'da olsun sayısız konferanslar, sayısız bilim adamları beraber basın toplantıları yaptık. Onları dinleye dinleye bu işin içerisine komple vakıf olduk. Kendilerini dinleye dinleye, konuştura konuştura zaten vatandaşı bu konularda da bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bakın, isim veriyorum. Türkiye'nin en önemli iklim bilimcilerinden Profesör Doktor Doğan Yaşar Hoca. Bunun gibi birçok hocamız var. Ne diyor Doğan Yaşar Hoca? Konuştururlar mı Doğan Hoca'yı? Konuşturmazlar. Veya belli camialardan başka kimse konuşturmaz onları. Yani yandaş basın veya ulusal basın veya uluslararası basın bu gibi değerli insanlara, ki çok değerli bir bilim adamıdır, konuşturmazlar bunları. Ne diyor? Bırakın diyor küresel ısınmayı, aksine küresel soğuma vardır diyor dünyada.
Çok iddialı bir şey aslında şu an.
Evet, iddialı bir şey.
Tüm dünyayı karşınıza alıyorsunuz.
Evet, bilimsel metotlarını da ortaya koyarak konuşuyor. Uzman olmamıza gerek yok. Bakın ne diyor? Çok da şaşırmıştım ilk duyduğum zaman. Küresel ısınma değil, küresel soğuma vardır. Aksine kıtlık, kuraklık soğuk havada olur diyor. Sıcak havada, genleşme, genleşen havada evet, olmaz. Dolayısıyla bunların baştan söyledikleri zaten en büyük yalanlardan bir tanesi bu. Küresel ısınma başlığıyla beraber, kandırmacasıyla beraber niyetlerinin en başında zaten ortaya koyuyorlar. Yalan konuşuyorlar. Ne diyorlar? Karbonun azaltılması. Bakın şimdi. Bunu çok affedersiniz. Cahil cühlüye anlatırsınız. Anlamaz belki ama insanlara, ne bileyim akademik kariyer olan insanlara, aklı başında olan insanlara anlattığın zaman komik bile olmazsınız. Karbon yaşamın dinamosudur. Karbon olmazsa yaşam olmaz. Dolayısıyla karbonun insana zarar vermesi, insanlığa zarar vermesi düşünülemez bile yani. Bütün canlıların temeli karbondan oluşur. Bunlar ne diyorlar? Fazla karbon var, fazla karbon salınımı var. Bunları diyor mutlaka azaltmamız lazım. Bunlar için de şunları, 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 şunları yapmamız lazım. Mesela güya kendilerince bilimsel açıklamalar yaparak diyorlar ki bu karbon salınımını ölçtük biz. Buna en çok sebep olan, bakın trajikomiklerine bir örnek vereyim. Geviş getiren hayvanlardır. Bunu tespit ettik. Bunlar yüzde on dört oranında bu işten sorumlu diyorlar. Yani yüzde on dört karbon salınımı yüzdesini bunlar, bu geviş getiren hayvanlar e, yapıyor. Dolayısıyla bu geviş getiren hayvan nüfusunu mutlaka kontrol altına almamız lazım. Hatta yok etmemiz lazım diyorlar. Peki geviş getiren hayvanlar, yani helal olan hayvanlar buna sebep oluyor da geviş getirmeyen hayvanlar sebep olmuyor mu? Yok, onlar olmuyor diyor. Yani domuz serbest, domuzlar evet. Bir problem yok. Anlatabiliyor muyum? Bak dolaylı olarak aslında nerelere doğru gidiyorlar? Dünyada geviş getiren bütün hayvanların tamamını, yani küçükbaş hayvanlar, efendim sığırlar, inekler bu işten büyük oranda sorumludur diyorlar. Bunları diyor ne diyor? İmha edeceğiz diyorlar. Bakın evet. Yalanın daniskası. Ya milyonlarca hayvan On binlerce yıldır, değil mi? Binlerce yıldır bu dünyada bugüne kadar ki nüfus popülasyon önceden çok daha fazlaydı. Şimdi çok daha azalmış maalesef evet. Dünyada bu popülasyonlar. Bunlar neymiş? Doğaya zarar veriyorlarmış. Bunlar da bu doğayı kendilerine göre ölçüp biçiyorlar. İnsanlığın beslendiği bütün kaynakları dikkat edin. Süt, yağ, protein, et ne varsa hesap etmişler.
Evet. Temel besin maddeleri.
Evet, temel besin olmazsa olmaz. Bakın olmazsa olmaz.
Evet.
Yani beyni bütün fonksiyonlarını destekleyen, vücudu destekleyen, direnci arttıran, vücudu yaşamın içerisinde tutan bütün temel besin kaynaklarını, bunların kaynağı olan hayvanları, tarımı her yönüyle öldürmek, vurmak, bitirmek istiyorlar.